La lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay. İstersen bırakmasın peşimizi hiç keder. Bursasporlu olmak inan her şeye değer. Yaksan da gençliğimi, geçse de bak seneler. Sana olan aşkımız tüm aşıklara yeter. La lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay, la lay la lay lay la lay. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına, deliler gibi aşığım sana BURSASPOR, BURSASPOR. Neyim kaldı ki senden başka, fedadır sana akan gözyaşlar, uğruna kurban olsun bu canlar. BURSASPOR, BURSASPOR. Olmaz olsun bak sensiz bu dünya, yaşamak haram sen olmayınca. Azrail gelse son sözüm Bursa, BURSASPOR, BURSASPOR. Lay la lay la lay, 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 lay lay la lay, lay la lay. Dışarıdayım yine hava çok soğuk. Kafam olmuş trilyon moralim bozuk. Geçmez oldu geceler uzak mutluluk. Ve bir mesaj geldi yapamıyoruz. Sanma ki umrumda sessiz gidişin. Dün gibi aklımda canım değişin. Yokum kızım artık bunu istedin. Sakın pişman olma sen kendin ettin. Uğruna neleri feda etmiştim. Senin için bütün herkesi sildim. Sen bunların hiçbirini hak etmedin. Anladım şimdi gurursuz biriymişsin. Düştük yine yollara dillerde beste. BURSASPOR aşkıyla vurduk piize. Hayat sana olsa da şimdi toz pembe. BURSASPOR aşkı yeter bu kalbe. Kafama girdi duman daldım hayale. Finalde koymuşuz Real Madrid'e. BURSASPOR sesleri inler her yerde. Büyük bir sevinç var bak Türkiye'de. Ne annem ne babam ne de manita. Kimseler kalmadı ki şimdi yanımda. Yaşıyorsak sebebi tek sensin Bursa. Gelsin güzel günler koy İstanbul'a.
Hey!
Lay la lay lay la lay lay la lay la lay.
La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay.